Tüm BariyerDibi izleyicilerine selamlar. Ben sizlere bugünkü Ankara yarışlarında kombine Fixo bahis önerisinde bulunacağım. Hatta bir tane de cazip bir isimden bahsedeceğim ekstra olarak. Onu da kombineye katabilirsiniz ya da onu ayrı şekilde değerlendirebilirsiniz. İlk safkanım günün ikinci koşusunda 1 numaralı Valeria olacak. Açıkçası çok uygun bir grup yakalamış. Ha, gidişat ne olursa olsun ben gücüyle, kalitesiyle Ankara'da daha önce kumda ve uzun mesafede iyi yarışlar kazandı. Bu grubu geçmesini bekliyorum. İlk önereceğim isimdir. Diğeri de günün dördüncü koşusunda 4 numaralı Zidane. Son koşusunu güzel bir sprintle kazandı. Bugün kuma yatkın pedigrisiyle ki Herekli gibi bir ismin kardeşi ki annesi Sözlüm de çok iyi bir attı. Yapacağı etkili ataklarıyla uzayan mesafede kazanan olabilir. Bu iki ismi kombine Fixo bahiste değerlendirebilirsiniz. Tahminimce bir 7-8 lira oran edecektir. Bir de dikkat etmeniz gereken de bir isimden bahsedeceğim. Hani bunu da ekstra olarak, cazip olarak da değerlendirebilirsiniz kombine için. O da günün 8. koşusunda 5 numaralı Büyük Yıldız. Abartı bir start yapmazsa çok iyi hazırlıklarıyla ben kötü gidişatına son vereceğine inanıyorum. Cazip isimde de öneriyorum. Herkese bol şanslar.